Hepinize selamlar arkadaşlar, İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün uçan kaçan modunda uçup kaçacağız. Kimse gelmemiş buraya ya. Önceliğimiz güç zırhını almak arkadaşlar. O yüzden biraz lootlanmamız lazım. SKS yerine de M416 veya Scar bulursak güzel olur diyecektim. Scar'ımızı bulduk. Evet, şimdi şuradan uçan kaçan cismimizi alalım. Tamamdır. Zırh sandığı. Aç babacım. Oo, 3 kask. 3 yelek gözüküyor ama burada. Ulan oyun yine bizi kandırıyor ama neyse. Oo, güzel. Kol da alalım arkadaşlar. Çünkü kol defansımızı arttırıyor. Artık makine gibi olduk, gidebiliriz. Ulan bir şey de gözükmüyor. Ben burada kör oldum. Ben buradan gitmek istiyorum. Ha, şu tarafa gideceğim. Hayır.
Oo. Lan oğlum birden bastılar burayı. Ulan hıyar seni. Hıyar Arap. Git git arkadaşına git. Koş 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 koş. Ben de zaten git diyordum. Bu ne lan? Kolum buga girdi. Kardeşim sakın deneme bile onu. Ben artık şeyimi basabilir miyim? Enerjimi. Vallahi bir birisi geliyor, bir birisi geliyor. Mermi kalmadı. Şöyle bari yapayım. Bunlardan lootlanmam lazım. Ha, biri daha geldi. Sonunda mermi. O, bu da iyiymiş. Tekrar gelmezler artık herhalde. Yani o kadar da yüzsüz değillerdir. Şuradan sesler duydum.
Alabilir miyim? Teşekkürler. Oo, AWM. Lan dur dur dur, AWM'ye geç. Bunlar aşırı sinir oldu. Şimdi gelecekler tekrar. O yüzden şöyle yapalım. Gelmelerini bekleyelim biraz. Niye gelmediler abi? Sanırım son haklarıymış. Hemen dürbün alalım bunlardan. Hanginizde dürbün var? Oğlum hiçbirinizde dürbün yok mu lan? Vallahi yok. Aha. Güle güle kardeşim. Tekrar görmek dileğiyle seni. Evet, sinyal aldık arkadaşlar. Yakınlarda insan varsa görebiliyoruz. Bak mesela baktığımız yönde adam var. Gözüküyor sinyalden. Oo, iki kişi bunlar. Bak şimdi yerlerini de biliyorum ya, kolay olacak. Oba.
Ne güzel düştü öyle. Süzüle süzüle. Şu AWM mermilerini alayım da bize karşı kullanmasın. Ha, karşıda adamlar var. Gel kardeşim. Arabik kardeş. Evet. Sonuncu da alanı öldü ve galibiyetimizi aldık. 19 leşimiz varmış. Bir tane bile AWM sıkmadım var ya, içimde kaldı. Şöyle sağa sola atayım bari. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.